Madımağın oylumu, madımağın oylumu, sevdim selvi boylumu, sevdim selvi boylumu. Ben yarimin uğruna, ben yarimin uğruna veririm bu ömrümü, veririm bu ömrümü. Madımak dağda biter, madımak dağda biter, sevdan gözümde tüter, sevdan gözümde tüter. Plaka elli sekiz, plaka elli sekiz, bu yol Sivas'a gider, bu yol Zara'ya gider. Plaka elli sekiz, plaka elli sekiz, bu yol Sivas'a gider, bu yol Zara'ya gider. Yarim toplar madımak, yarim toplar madımak, Aslı'ya bir kere bak, Aslı'ya bir kere bak. Kurban olam sevdiğim, kurban olam sevdiğim, çık da gel yarın sabah, çık da gel yarın sabah. Madımak dağda biter, madımak dağda biter, sevdan gözümde tüter, sevdan gözümde tüter. Plaka elli sekiz, plaka elli sekiz, bu yol Sivas'a gider, bu yol Zara'ya gider. Plaka elli sekiz, plaka elli sekiz, bu yol Sivas'a gider. Başka? Bu yol Zara'ya gider. Değil mi?